Ortaokuldayken sizin de kel, sinirli, sınıfın en garibanını özenle seçip her gün onu hırpalayan bir öğretmeniniz oldu mu? Bizim oldu. Eminim sizin de olmuştur. Maalesef kurtuluş mücadelesini o kişiden dinlemek zorunda kalmıştık. Ve bunu bize çok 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 yanlış anlattı. Bize hep şöyle anlatırdı. Sanki o zamanlarda Türk halkının aklında hiç değişim yokmuş, devrim ateşi halkın içinde yanmamış da Atatürk gelmiş, aklı yetmeyen Anadolu halkını kandırmış, işte Osmanlı için savaşıyorsunuz demiş. Halk da buna inanmış, savaşmış. Ondan sonra da Atatürk birden Cumhuriyeti ilan etmiş. Aslında insanlar demokrasi, cumhuriyet istemiyormuş. Ama gerçek böyle değil. Atatürk'ün milletin efendisidir dediği köylü, yani kendi üretimini ve kendi ticaretini yapan, gayet zeki olan köylü, sarayın köleliğini yapmaktan bıkmıştı. Ağır vergiler altında eziliyordu. Bunun daha fazla sürdürülemez olduğunu biliyordu. Kendi emeğini sarayı fonlamak için kullanmak istemiyordu. Atatürk henüz doğmadan Anadolu'da aydınlanma mücadeleleri başlamıştı. Atatürk zaten bu mücadelelerin, bu düşüncelerin içerisine doğdu. Halkı dinlediğinde de aydınlanma hareketlerinin halkta bir karşılığının olduğunu gördü. Gidip de kimseye hadi işte Osmanlı için savaşıyoruz, düşmanları gönderelim, ondan sonra padişahımız çok yaşa diyeceğiz demedi. Deseydi halkta karşılık bulamazdı. Çünkü halk zaten daha önce dediğim gibi sarayı fonlamaktan bıkmıştı. Yani özetle halk kurtuluş mücadelesindeyken hem dış düşman işgaline karşı savaştığının hem de iç mihraklara karşı savaştığının farkındaydı. Kimse kimseyi kandırmadı. Çıkıp diyorlar ki Cumhuriyet devrimleri gökten indi. Hadi oradan. Zaten kurtuluş mücadelesinin sonunda da Atatürk halkın istediği gibi, talep ettiği gibi egemenliği milletin kendisine verdi. Bunun da en önemli temsili seçme ve seçilme hakkıdır. O yüzden buraya oy vermeye giden bir devrim kelebeği çiziyorum. Bu kelebeğe o hakkı hediye olarak sunulmadı. Kendisi söke söke aldı ve vazgeçmeye de niyetli değil. Umarım burada kanat çırpan bu kelebeğin rüzgarı sizin ruhunuza bir umut olarak dokunur. Görüşürüz.